Selam, ben geldim. Kocam sabah erkenden uyandı ve gitti. Ee, videoyu da o çekiyor. Ben de şimdi videoya dahil oluyorum. Neden? Çünkü sabahtan beri çocuklarla uğraşıyorum. Ee, evi toparladım. Hatta yemeğe de koyuldum. Yemeği yapıyorum. Bitmek üzere. Yemek bittikten sonra çıkacağım. Ee, kocamla temizlik işlerini yapacağız. Bugün de bayağı ev kötü. Ev kötü, hava kötü. <laughs> Ev diye diye. Ee, evde böyle şeyler vardı. Nuri sabah erkenden gitti. Havalandırmalar vardı. Onun içi pislik doluydu. Gerçi onu sonradan öğrendik ki temizleme şirketleri varmış. E, yapabiliyorlarmış ama neyse biz kendimiz halletmiş olduk şimdilik ama sonrasında tekrar temizleme şirketine temizlettireceğiz. İçleri bayağı kirliydi. Nuri onların içine buradan Dyson'ı aldı götürdü. Süpürecek. Ee, sonrasında işte işleri vardı daha markete falan filan gidecek. Ben de yemeğimi yapayım bitireyim. Ondan sonra Nuri'nin yanına, yanına geçeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biraz yankı olabilir. Bugün çok işimiz var. Cumartesi. Ahmet abi diğer tarafta boyayı devam ediyor. Ben de burada şu kenarlarda göstereyim.
Şu kenardaki bakın arkadaşlar. Uf, kafamı vurdu. Gerçekten. Şuna bakın. Yani insan mı burada yaşıyor? Ne ve burada yemek yeniliyor. Çünkü yemek yeri burası. Yani burada yemeğde biz de burada yerde bir şeyler serip yemek yediydik ya <laughs> iki gün önce. Bunları hepsi söküp e, tekrar eve gidip şey um, bizim süpürgeyi Dyson'ı getirip onlar çekeceğim tozları. Sonradan şu demirler çıkarabiliyor. Diğer tarafta çıkarmaya başlamıştım ben zaten. Ama işte şu an bile burnum bile kesin ben bu iş bittikten sonra alerjim yine gelecek. Yani burnu akmaya başlayacak. Fatma'da da var toz alerji. Dolayısıyla bunu bugün hedefim bu. Hepsini çıkarıp yıkayacağım bunu. Ahmet abi dedi ki tahtanın üzerine koyarız. Böyle fıs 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 boyayla böyle güzelce aynı renk boyarız. O arada ben de çıkardıktan sonra göstereyim size belki. Hazır mısınız? Vidaları soktum da şimdi. Bak. Açamıyorum. Duvara. Bakın arkadaşlar. Acayip tozlu. Çok kötü. Hani şu toz alerji var ya.
Sadece bu tozu böyle bile bakarken burnumu kaşınıyor arkadaşlar. Bilmiyorum size de böyle bir şey olan var mı? Çünkü benimki biraz birazcık öyle. Yani hiç alerji test yaptırmadım. O yüzden dolayısıyla alerji mi var mı, alışkanlık mı? Sanki bu toz benim burundaymış ve onu sürekli bunu fışkırıyorum. Yani çıkarmaya çalışıyorum. Sonra bir baktım hapşırmaya başlıyorum. Ta başımı ağrına kadar falan sürekli bir gün iki gün falan gider. Yani benim alerjim biraz böyle. <laughs> Diğer alerjiler yani böyle hastaneye gerçekten gidip doktorlar evet senin bu alerjin var diyenlerde de aynı mıdır bilmiyorum. Yani benimki biraz böyle. Ben hiç doktora gitmedim. Bu konuyla ilgili yani. İşte böyle. Sonra vidalar burada bırakıyorum. Ufaklar getirmeyeceğim buraya bugün. Gerçekten onlar gelirse oho, Allah korusun bir şeyler bile atarlar oraya. O yüzden şuradan daha var, çok var. Ama diğerler video çekemeyeceğim çünkü zor. Çıkartayım. Sonra Dyson alırız. Sonra şeyde e, pressure wash, şu hortum var ya böyle yıkama hortum şeyi. Onu da alacağım. Bunları dışarı çıkartıp garajın önünde suyla böyle üzerine geçiririm. Arkadaşlar gerçekten şuraya bakın. Buradan havalandırmanın içiye bakın. Üzerinde böyle hava üflüyor. Biz de burnumuzu çekiyoruz bu tozu.
Arkadaşlar ben yemeklerimi yaptım. Şöyle bulgur pilavı yaptım. Üzerine de şöyle et kızartıyorum. Bakın. beş dakikaları var olmak üzere. Şurada da şöyle çorbam var. Ee, bir de aslında fasulye yapıyordum da evde soğan yokmuş. <laughs> Soğansız yapılabilecek bir menü buldum. Ee, geldiğimde yemekle uğraşmayayım diye. Şimdi çıkıyorum. Nuri'nin yanına gideceğim. Saat de şurada gördüğünüz gibi dörde geliyor.
Evde hiçbir pervane bırakmayacağım. Yukarıda, yukarıdakiler de hepsi bunları da çıkaracağım. Baksanıza tozu. Yani detaylı detaylı temizlik yapacağız. Hadi bismillah. Pervaneler de böyle ses yapıyor. Özellikle ebeveyn banyodaki. Şimdi ben bir tanesini yanıma alacağım. Hani böyle motoru yağ sürünüyor ya böyle. Sesi de gider. Onu e, gideceğim soracağım Louis'te. Motor yağı sürsem falan sesi gider mi? Durur mu ses yapmaya? Yoksa komple değiştirelim mi? Ne kadar falan. Ya uygun bir şeyse alırım, yenisi gelirim. Şuraya takalım. Arkadaşlar şunu yerde görüyorsun. Hatta tahtadan yere bile süpürdüm.
Şöyle fırçayla birazcık aldım ama yine ses yapıyor. Gidelim, yağ ile çözülecekse yağ ile çözerim. Yoksa yenisini alırız.
Arkadaşlar şimdi çocuklarımın uyku saati geldi. Onları da e, araba şey evi böyle ince bir tane yatak gibi bir şey var, onu attık. E, onunla çocukları orada uyutacağım. Ondan sonra işimize bakacağız. Yoksa mümkün değil yani. E, şey de kötü. Yani burada gurbette olduğun için çocukları birine bırakamıyorsun ya. Bırakamadığın için temizlik falan o kadar zor ki. O yüzden e, öyle yapacağız. Şimdi arabaya bindirdim onları. Ben de yola koyuluyorum.
Arkadaşlar bu işi var ya vallahi. Şikayet edeceğim diyeceksiniz ama gerçekten çok yorucu. Ben gittim şu hani güç turbo power pressure var ya, böyle su fışkırıyor, böyle araba yıkamaları da var. Onlar alıyordum ben. Meğerse onlar alırsam makine almam gerekecek. İşte biz de şu an makine alacak gücümüz yok. Yani makine de olsa güzel olur ama olmasın zaten de bizim ufaklar açarlar şimdi, Allah korusun. Dolayısıyla sadece hortum, buradan bir tane hortum alacağım. Şu uculardan da bakıyorum işte. Sanki bu biraz daha güzel duruyor yani. Çocuklar da oynarlar böyle. Ama işte güçlü değil. Dolayısıyla yani çocuklar da bir oynasa sadece ıslatırlar etrafı. O da olsun. Canımız sağ olsun, oynasınlar. Yani ya da şöyle çubuk var uzun. Onu ben anlamadım ki onu. Hortumu buraya takıyoruz galiba. Yani şöyle bir şey daha var. Bence şunu alayım ya, kısa olan. Bir de alttan şunlardan bir tanesini kapayım. Şöyle bakalım başka neler var. Geçen gelmiştik buraya, görmüşsünüz video. <laughs> Gerçekten çok büyük. Ve o kadar da seçenek var ki arkadaş. Ne alacağını bile şaşırıyorsun ya. İnan bana ben en ucuzunu alıp gideceğim. Bak burası on yedi dolardan başlıyor. Orada yetmiş dokuz dolara kadar var orada. Yani sadece bir garajımızı yıkayacağız yani. Şu yeşil alayım. Belki ileride daha büyük olan bile alma ihtiyacımız duyabilir. O zaman geldiğinde daha şey alırız. Şu an amacım sadece su alsın garajdan, ıslatsın yerleri falan. Türkiye'de esnaflar yapıyorlar ya. <laughs> Esnafını mağazanın önünde yıkıyor falan yerlerde. Bir onu yapalım şimdilik, yeterli olur. Şöyle bir tane kapayım da gideyim eve. Arkadaşlar şimdi geldim. Çok işi, çok fazla şeyler karıştırdım. Normalde bunu temizleyen ekiplerde oluyormuş. Ama yani şu an bizim bu şekilde idare etmemiz gerekiyor. Evde Dyson'a getirdim. Şöyle Dyson'la bunlar ben kendim böyle çekeceğim. Bunu komple dışarıda yıkayacağım. Bu hortumu aldım. Kuruyacağız. Sonra tekrar üzerine boyayıp takacağız.
Şöyle bir malzeme de aldım. Şey göstermişimdir size. Örümcek ağlar falan temizlemek için. Belki burada kullanırım yani. Bak şöyle. Ya. Şarj bitmiş arkadaşlar. İşte bu makinelerde buradan nefret ediyorum ya. Ben gidip Fatma'ları alayım o halde. Ne yapayım? Şarj bitmiş. Şu an süpürdüğümüz olanları şey yapayım bari. Baksanıza tuz. Hala siz de şu an bile midenizi bulandırtacağım. Evet. Şuraya böyle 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 girip içeride girip alıyor makine diye hortumla. Şey Fatma'ları alıp gelin garajı yıkayacak. Ya bu çocuklar gerçekten burada zapt etmek zor olacak ama bakalım. Şarjı sürekli bitiyor. Ben de şarjı takıyorum. Şarj takınca bu sefer şu demirleri yıkayalım dedim. Şöyle olsun. Şöyle. Değil mi?
Geldik. Garajın kapağını açtım. Çocuklar zaten uyumuştu. Yerlerine yerleştim. Şimdi garajı yıkayacağız arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gerekenler garajın içindekileri boşaltmak, temizlik malzemelerimiz burada. Birçok şeyimiz burada. Başlıyoruz. Acaba şunu düşünüyorum bir de. Mesela şu falan çok tozlu. Bunu yıkasam bozulur mu acaba arkadaşlar? Diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Vallahi yıkayacağım ha. Bu ne ki acaba? Bunu almış kocam. Neyse. Öncelikle şu hortumu takayım ben. Kaslı ve güçlü kollarımla. Burada hatırlıyor musunuz? Makas bulmuştum. Bak lazım geleceği zaman geldi. Okey. Aydın'ın da deyimiyle okey. Aynı şeyleri giydim. Üzerim zaten kirlenecek, o yüzden eşortman tarzı şeylerle geliyorum. Banyo temizleyiciler aldım. Şöyle şunları bakın, böyle çok el değmeden yapmak istiyorum. Çünkü yıpranacağız ister istemez.
Bana bak, su geliyor.
Heh. Dur kocacığım, sakin ol.
İşte bak oldu işte. Bas şimdi. Bırak şimdi. Bak.
Okey.
Burada açık kalacak. Kontrol sende.
Tamam.
Al ayakkabı dur. Ben kendim ayakkabı getir ondan sonra aç. Burada bir gel al.
Tamam.
Evet, şurayı da bir dakika.
Evi bu tozundan arındırmamız lazım.
Tamam.
O kadar tozlu ki.
Şurayı da sıkıştırmam lazım. Oldu. Çiftler de var. Değiştirebilirsin orada.
Ne?
O ağzında işte karışıklar çok.
Aşkım bu sular sağa sola gidiyor ya, sorun olmaz değil mi ya?
Olur mu? Ne sorun olabilir?
Ne bileyim ben ya.
Mesela bizim evinin önünde. Kime ne?
Bizim evinin önü. <laughs> Tamamdır artık. Burayı temizledik. Sadece duvarlar kaldı. Duvarları boyayacağız. Onun dışında yerler tertemiz gördüğünüz üzere. İyice yıkadık. İçindeki malzemeleri dahi yıkadım şurada gördüğünüz gibi. En azından içeriği temizleyemiyoruz şu an tadilat olduğu için. Boş durmamak adına burayı halletmiş bulunmaktayız. Ee, boya işinde boya kaldığında artan boya ile yapacağız. Yani çünkü garaj çok önemli değil yani bu konuda ama temiz, bir temizleme boyası olsa fena olmaz. Öyle şimdi burayı hallettik. Aşağıya iniyoruz. Ee, şey, e, umarım yanlış telaffuz etmiyorumdur. <laughs> Basement var ya, oraya ineceğiz. Oraya hocam burada pervaneleri de tamir etti iki dakika. Görüyor musunuz ya? Benim cengaver kocam.
Ama dur bakalım. Dur
Bakalım çalışacak mı çalışmayacak.
Çalışmazsa yenisini alacağız da. <laughs> Mümkün olduğu kadar yenisini almadan yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar buranın aynası ve ışıkları güzel. Ama diğer banyonunki kötü. Size iki dakika çekeyim. Burası da boyandı gördüğünüz üzere. Bugün Ahmet abi burayı da boyadı. Boyayınca tertemiz oldu. Kapıları da boyayacak Ahmet abi. Dedi kapıları da boyayıvereyim dedi, alın dedi boya dedi. Sonra heh, görüyor musunuz? Işık sapsarı kötü. Şuraya baştan bunu çıkartıp güzel bir tane ayna almayı düşünüyoruz. Onun dışında çok bir sorunu yok. Yani çok kirli onun dışında. Yani ben hiç mesela bu duşakabinin bir kere dahi silindiğini, temizlendiğini düşünmüyorum. Ee, onun gibi problemleri var. Aşkım, değil mi? Şu aynayı değiştirsek onun dışında belki şunları falan da değiştiririz, o ayrı konu.
Bunlar çıkarıp bunları güzelce yıkasak zaten onu bile değiştirmeye gerek yok.
Hayır aşkım ya, ben hiç sevmedim aynayı. Aşkım şu tarafa doğru da yapsaydın aynı şekilde. Bir orada kaldı.
Nereye?
Şu tarafa doğru da yap. Bir tek orada kaldı. Şu tarafa aşkım. Heh. Evet, evet aslan kocam. Şimdi rahatlıkla pervaneyi geri taksan inşallah daha iyi çalışır diye düşünüyorum.
Evet, onu pervanenin çalışması oraya bağlı değil de. Yani aynı makine, makinesi gibi. Şimdi aç bakalım. En son. Nasıl?
Sanki iyi diğerine göre değil mi?
Tabii ki. Hmm, yok şu an. Sadece pervane sesi bu.
Evet.
Yani sıfırda alsam, sıfırda alsam bu ses.
Çok ses çıkıyordu. Çok ses çıkıyordu arkadaşlar.
Böyle. Ben sesi unuttum galiba.
Evet, evet.
Hmm diye sesi kapat.
Şimdi buraları şurada gider var arkadaşlar. Yıkayacağız o yüzden. Makineleri bağladık bu arada. Kurutma çalışıyor ama çamaşır çalışmıyor. O yüzden yeni çamaşır makinesi almamız gerekecek. Şimdi ben de acele edeyim. Ee, yani buraya bir düzen kavuşturalım ki en azından çamaşır makinemizde gider alırız. Tez zamanda inşallah. Ee, bir düzen kavuşsun yani.
Buraya girişiyorum. Burayı temizleyeceğim. Önceki halini çekiyorum. Birazdan sonrasını çekeceğim. Güzelce temizleyeceğim burayı. Hadi bakalım inşallah çıkartırım. Bu kadar çıktı ama öncesini çekmiştim yani. Öncesini çektiğimde görüyorsunuzdur aradaki farkı. Çamaşır suyuyla falan da şey yaptım ama anca bu kadar oldu. Şurada da şöyle bir raf gibi bir şey yapmışlar. Bu üzerindeki bez var ya, onu da yıkadım. Altındakileri de yıkadım. Öyle dezenfekte ettim sirkeyle falan da, hatta çamaşır suyuyla. Burası tamam. Olduğu kadar. Şimdi e, Nuru da örümcek ağlarını aldı. Aşkım o ne? Nereden çıkarmışlar onu?
Giyinme odalarında. Ama geldiğimiz zaman böyle değil yani.
Geldi bize.
Biz bunu ateş mangal kullanırız tahta da bilmiyorum falan yoksa.
Bunu aşkım mangal değil de acaba e, şuraya raf mı yapsak? Şey, deterjan meterjan koymak için.
Yapılabilir.
Olabilir yani. O kadar detaylı temizledik ki her tarafı.
Evet.
Tertemiz yaptık bakın. Böyle fış fış hortum var ya, fış fış hortumlar duvarlara kadar temizledik. Yerleri temizledik. Şurada gider var.
Valla sağ olsun.
O gider var ya.
Buraya akıllanmışlar. Yoksa Amerikanlar gider çok araları iyiydi.
Yani ya giderler arası değil gerçekten. Çamur gibi şey çıktı yani. Gerçekten o kadar güzel temizledik. Hatta şuraları falan bile temizledim. Makineleri de tozunu aldırdım. Çünkü buraya bu kadar tozunu aldırmışken makine tozu kalmasın diye. Pırıl pırıl yaptım. Vallahi içime sindi şu anda. İlk geldiğimizde burada hareket edemiyorduk. Ay burası çok pis falan filan diye. Şimdi tertemiz oldu. Yarın kurusun. Benim bir tane boşta halım var. O boşta halıyı şuraya atmayı düşünüyorum. Belki şöyle şurayı kapatabiliriz böyle. Bir şey kullanabiliriz.
Evet. Burası da neredeyse o iki, dört oda gibi yani iki oda diyelim, üç oda diyelim.
İki oda ya. Dört de değil de iki oda.
Çünkü bu makineler koyamayız. Yani güzel bir sistem inşallah bekler bizi arkadaşlar.
Zamanla burayı düzenlemek istiyoruz. Bu tavanını kapatıp normal oda tavanı haline getirip Yeri parke yapıp e, işte şurayı falan kapatıp, hatırlıyor musunuz?
Evet tabii.
Bazı gittiğimiz basement'larda düzenlenmiş halleri vardı.
Evet.
O şekilde düzenleyebiliriz inşallah ama şu an için böyle iyi. Hadi biz artık evimize gidelim.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Biz de pert olduk zaten.
Hoşçakalın.